Merhaba. Valorant'ta FPS'inizi arttırmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. İlk önce oyun modunu açıp Xbox Game Bar'ı kapatacağız. Ve sonra arka plan uygulamalarını da kapatıyoruz. İkinci aşama grafik ayarlarına girip Valorant'ı kurduğumuz diskten videodaki klasörlere girerek Valorant'ı bulup yüksek performansı ayarlıyoruz. Üçüncü aşamada güç seçeneklerinden yüksek performansı seçiyoruz. Dördüncü aşama görev yöneticisinden kullanmadığınız uygulamaları devre dışı bırakın. Beşinci aşama Valorant'a sağ tıklayıp özellikler diyoruz ve buradan tam ekran optimizasyonlarını devre dışı bırak seçeneğini aktif ediyoruz. Sonra Valorant'ı kurduğumuz klasöre girip Valorant Win64'e aynı işlemleri uyguluyoruz. Altıncı aşamayı yazmaya üşendim, videonu izlerseniz anlarsınız. 7. aşamayı Valorant açıkken yapmanız lazım. Ekran kartınız AMD ise bu ayarları yapabilirsiniz. Oyununuz renkli olsun istiyorsanız doygunluğu 200'e çekin veya istediğiniz ayarda yapın.
Şimdi oyun içi ayarlara geçelim. Oyunda uzaktaki düşmanları daha iyi hedeflemek için FPS'inizden birazcık kısarak kenar yumuşatmanı FXA yapabilirsiniz. Silahları vesaire görsel efektleri daha canlı olmasını istiyorsanız Bloom açabilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. En iyi 5-6 tane crosshair ayarı istiyorsanız videoya like atın ve abone olduktan sonra bildirimleri açın.